Tanıdınız mı? Atatürk. Dünyanın en büyük adamı. Selam verecekseniz buna verin.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kadın erkek, yaşlı genç demeden herkes oradaydı. İstiklal için istikbalinden vazgeçmeye hazır yüz binler vardı. Eşi benzeri görülmemiş çarpışmalar yaşandı. Zafer inananların oldu. Benzeri görülmemiş bu çarpışmaların eşsiz zaferi o gün bugündür bizim bayramımız. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.